Yemişim İngiltere kanalımıza hoş geldiniz.
Yeni bölümümüzle sizlerleyiz. Yemişim İngiltere'yi hız kesmeden devam ediyor.
Bugün Wahaca'dayız, Angel'dayız. İçeride misafirlerimiz var. Bunu genelde Aycan söyler ama bugün ben söylemek istedim niyeyse. Böyle.
Bana söyleyecek hiçbir şey kalmadı. O zaman kapıyı ben açayım, buyurun.
Allah. Evet.
Elimiz şöyle çekilsin, şu enselerimiz düzleşsin.
Evet.
Evet.
Pardon, evet.
Bir de ters yapalım.
Ha, bir de ters yapalım.
Tamam.
Tamam tamam.
Biz seninle çarpışırız yalnız Aziz'ciğim.
Evet.
Evet.
Ondan sonra bir artikülasyon organlarımızı ısıtalım.
Evet.
Mana mana mene mene mini mini mono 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 mana mana mene mene mini mini mono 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 mana mana mene mene mini mini mono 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 mono.
Ay o yaptır bize, bu zor.
Evet, ay.
Ay o ay o ay o ay o
Ay o ay o ay o ay.
Bizi var ya deli zannedecekler.
ay o ay o ay. Bir de üstüne bir iki tane esneyelim.
Ayin yapıyormuşuz.
Ama yeni botoks yaptırdım. Çok da esnemek istemiyorum. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, yeni bölümümüzle <laughs> hem de ısınmış halimizle karşınızdayız. Bugün bir değil, resmen iki adet konuğumuz var.
Aslında biz bir sayılırız.
Aa. Evde çalıştı biliyorsun.
Romance.
<laughs>
Ha, öyle mi? Çok iyi. Romance bir başlangıçtı. Burçak Sönmez, Aziz Sönmez mi? Onu bilmiyoruz.
Hayır, Aziz Sönmez değil canım.
Aziz Sönmez.
Aziz Hoşcan. Aslında Burçak Sönmez Hoşcan.
Aslında ben...
O halde Aziz Hoşcan, Burçak Sönmez Hoşcan'la birlikteyiz bugün. İnanılmaz heyecanlıyız. Ay ben çok heyecanlıyım. Ve şu an bizi Wahaca'ya çağırdınız. Neden burayı seçtiğinizi birazdan soracağım. Ama önce şöyle bir şöyle yapayım, şurası bir yemekle dolsun diyorum ha.
Bu da yeni bir stil çıkardı bu.
Ha?
Ne yapıyorsun ya?
Bak şimdi yap, şimdi dolacak burası.
Ha? Şey miydi? David Copperfield.
Evet, oraya bak yap. Hemen ben kişisel sorularımla başlamak isterim. Bizi neden Wahaca'ya getirmek istediniz merak ediyoruz.
Güzel bir soru.
Londra'ya geldiğimizde ilk geldiğimiz restoran burası. O yüzden bizim içimizde önemli bir yeri var.
Ay.
Ve ayrıca da seviyorum yani. Bayağı seviyorum Meksika.
Böyle her gelene mutlaka gidin falan diye önerdiğimiz bir yer değil ama.
Ama ilk geldiğimiz dükkan diye mi acaba coşuyoruz? Aslında çok kötüymüş, bok
Değil mi?
Ya.
gibiymiş.
Berbat yemekler.
<laughs>
Ona bakalım, biz karar vereceğiz.
Aynen, bakacağım.
Bu sır çözülsün artık.
Aynen. Peki ne zamandı bu? Yani kaç yıl öncesi oluyor?
6. O günden bugüne geliyoruz, inanır mısın?
Vay be.
Geliyoruz, yiyoruz severek.
İnanılmaz.
Çok şubesi var bu arada.
Öyle mi?
Zincir. Tabii tabii.
Ya çok dediğin ne?
Var canım, bayağı var.
7-8'dir. Hayır, şundan söylüyorum yani böyle bir McDonald's değil yani burası. Öyle bir yer değil.
Anladım canım. Ama zaten şeyden anlaşılıyor. Yani McDonald's olsa böyle olmaz. Görüyoruz ki bayağı tatlış bir şey gelecek bence.
Şarap menüleri var, şeyleri var. Şimdi nasıl karşılaştırabilirsin?
Yani bir komisyon alıyor musun Aziz?
Ben sanki McDonald's demişim gibi.
Doğruyu söyle ben de. Peki madem öyle ikinci kişisel sorum geliyor. Sevgili Burçak, seni biraz tanıyalım lütfen ya. Londra'nın influencer olarak tanıyoruz seni, doğru mu?
Ben kendime influencer demiyorum da içerik üretiyorum diyorum son bir senedir. Ama aslen mimarım. Yani çok uzun yıllardır aktif olarak mimarlık yapan biriyim. İç mi dış mı dendiğinde dış. Bunun 6 senesi İstanbul'da, son işte 4,5 senesi de Londra'da olmak üzere 10 yıldır falan aslında mimarlık yapıyorum. Bir sene önce mimarlığı böyle ben artık bunu freelance yapabilirim, maddi olarak kaygılarım biraz daha az dediğim noktada bir taraftan da içerik üretmeye başladım.
Nasıl içerikler üretiyorsun?
Başta biraz böyle Londra'ya dair bilgiler ve bizim deneyimler. Yani biz nereye gidiyoruz, nereyi seviyoruz, arkadaşlarımız gelince nereye götürüyoruz. Hani Google'a Londra yazdığında çıkan bilgiler değil de bizim bulduğumuz yerler. Onlarla başladı. Sonra yavaş yavaş bizim yani Aziz'le biz aynı şeyleri yapıyoruz yine. Sadece artık şuradan çeken bir kamera var gibi bir şey oldu.
Çok güzel. Peki Aziz, sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Bir anda böyle kamera oldu burada.
İşte ben genel olarak rezil ediliyorum. Yani benim en özel anlarım Instagram üzerinden yayınlanıyor.
Rezil ediliyor.
<laughs>
Ama çok mutlu bir rezil edilme şekli.
Ya şimdi izlenme sayısıyla hoşuma gitmeye başladı tabii ki böyle.
Tamam.
Ama şimdi ilk külotlu çorap giydirdi mesela. Onlar falan.
Ne?
Kilotlu çorap giydirmedim. Kilotlu çorabı kendin giydin. Üşürüm diye. Aziz'i sürahi nine yapıyorum videosu.
Evet, o çok güzel bir video. Ben onu izlemiştim. Seni ilk oradan biliyorum.
Elbise giydiği için üşürüm ben çorap giyeceğim dedi, kilotlu çorap.
Ama zaten her Eskişehir'de yaşayan külotlu çorap giymiştir. Yani çok giymiştir.
Sen bunun yayılmasına sinir oldun bir.
Ben de bunu artık bir de yetişkinken giyeyim dedim. <laughs>
Ama neden ki askerdeyken falan da içlik giyiniyorlar? Yani içliğin çoraptan farkı yok ki.
Şahane bir soru. Benim çorabımı giydiği için belki bir <laughs> bozuk.
Yok.
Ya senin çorabındı.
Ama kilotlu çorap annem de giydirdi bana. Annemden sonra Burçak da giydirdi.
Ah ya.
Şu an böyle kamera yaklaşıyor sana yani.
<laughs> Aynen. Çok sinirlenirdim küçükken. Annem tabii ki üşümeyelim diye giydirir böyle, giymeyeceğiz giymeyeceğiz falan.
Benim giydiremediğimi el alemin kızı giydirdi demiş olabilir.
Ay inanamıyorum.
Sansasyon bir video oluyor.
Gerçekten şu an sansasyon.
Kayınvalideme buradan sevgiler.
Artık izlendiği için kabul ettin ha bu durumu.
Ben kabul etmek zorunda kaldım çünkü bir yerden bir çekim oluyor ve konuluyor ve ben bazen yani çoğunu orada izliyorum. Yani bir kontrat yok aramızda. Dava açsam alırım.
Allah Allah.
Parasını alırım.
İnanılmaz neler biriktirmiş içinde.
Aynen öyle.
Senin galiba kendi Instagram hesabın yok herhalde. Bu hırs o yüzden mi Aziz? Doğruyu söyle.
Instagram hesabım var ama eklenmiyor.
Bir kıskançlık mı?
Ay canım benim.
Bir kıskanılma mı var burada?
Evet.
Kendi hesabımı açacağım, ben takip ediliyor olacağım falan gibi şeyler. Yani arada böyle deklarasyonlarda bulunuyor.
Seni geçeceğim falan.
Şeyi var plan.
Arkadaşlar işin aslı şu.
Evet.
Şimdi Aziz'in hiçbir şikayeti olmadığı gibi aşırı mutlu.
Çünkü oturduğu yerden bir şekilde insanlar onu tanıyorlar. İşin bütün ceremesi bende.
Sen çekiyorsun.
Bütün editlemek bende. Çekmesi bende. Bu işin matematiğini öğrenmek, bu Instagram neymiş, bunların hepsi bende. O sadece izleniyor ve asla şikayetçi değil.
Ya ben biraz...
Hatta şöyle şeyler oluyor. Şimdi bak beni çek bir şey anlatacağım falan der bana mesela. Ama bir kere beni çekmez kendisi.
Bu tam o, biliyor musun? Belli tipinden belli.
Ama ben şey gibiyim daha çok. Jeff Bezos'un karısı. Jeff Bezos uğraşırken karısı eve bakmış. Burçak da Jeff Bezos.
Böyle de benim gönlümü mü aldın?
Bence bir şey söyleyeyim mi? İçten içe sen bu işi çok seviyor gibisin.
Hoşuma gitmedi değil.
Ya baksana bak, belli belli.
Hoşuma gitmedi değil.
Siz bir kostüm partisine gitmiştiniz.
Evet.
Hah, evet.
Orada Sürahi Nine ile Ali Can olmuştu.
Alican.
Müthiş olmuşsunuz.
Ya.
Evet, çok yaratıcıydı.
Çok.
Hatta ben sizi tanımıyordum. O zaman Aycan bana gösterdi. Ya dedi baksana bir tane çift dedi şey olmuş Sürahi Nine ve Ali Can.
Aynen.
Ya ben gördüğümde zaten o gün kalplerim size aktı diyebilirim.
Ya.
Çok beğendim, çok yaratıcıydı. Zaten senin de yaptığın işten ne kadar yaratıcı olduğun gözüküyor. Takipçilerin de bunu sana söylüyordur.
Çok teşekkür ederim. Çok tatlısın. Senin gören gözünün güzelliğidir. O partide yaşımız ortaya çıktı arkadaşlar. Yani bazıları böyle sen kimsin ya falan dedi. Sen Alican'ı tanımıyorsun sen ya. Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Şaka bir yana bayağı oldu.
Çok doğru söylemişsin bu arada. Yani Sürahi Nine'yi de bilmeyen yani arkadaşlar kapatın şu videoyu diyorum.
Alican'ı tanımayanlar vardı. Yani gençler tabii onlar Yasemince izlememişler belli ki.
İnanamıyorum ya.
Ya.
Evet, biraz üzücü oldu.
O kadar oldu mu ya Yasemin'ce? Düşününce oldu.
Kaç yıl ki? Ben bayılırım eski şeyleri seyretmeye. Bu aralar Ruhsar seyrediyorum.
Aa, şimdi bizim kalbimizi çaldın.
Aa, sen bendensin.
Öyle mi?
Aa.
Aziz sürekli evde ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş böyle geziyor.
Sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş, el alem utansın.
Ve izliyoruz arada.
Evet.
Oradaki mutluluk herhalde bizi şey yapıyor, etkiliyor.
Evet.
Bilemiyorum ama çok
Ya evet.
Yani hakikaten insan o döneme gitmek istiyor ya.
güzeldi.
Çok güzelmiş.
Biz de onu izliyoruz. Ben geçen bir 20 bölüm Memoli attım. İyi geldi.
<laughs>
<laughs> O da iyi oluyor.
O da iyi gidiyor.
Ben Memoli'ye aşıktım ya.
Tuf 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 Kürşat diye bağırdır ya her gün.
Ya ben Kürşat'a uyuz olurdum ama o
Evet.
Kral.
uyuzlukla birlikte bir şey yani bir sevgi de beslerdim. Niye bilmiyorum, yetişkin halimle izleyip görmek istiyorum yani.
<laughs>
Kötü adam yani.
Kürşat korkunç gözüküyordu
Evet.
Kürşat'la şey
ya.
Evet.
neydi onun kadının adı?
Ay.
Kırmızı saçlı kadın G ile başlıyor.
Evet, evet.
G harfi. Ben.
Gönül olmasın gönül.
Gönül olabilir mi?
Gönül,
Cemil
Olabilir o.
gönül.
olabilir mi?
Cemil olabilir mi?
<laughs>
<laughs> Cemil olabilir.
<laughs>
Gönül değilse de G ile başlıyor.
G abi. Evet arkadaşlar, bilen lütfen yorumlara yazsın. Kürşat'ın sevgilisinin adı neydi? Şimdi neyle başlıyoruz? Şeyle, ben tortilla chips'le başlıyorum arkadaşlar.
Başla bakayım.
Hatta üzerinde bir sosu var.
Ne çiliği dedin?
Şuraya bak, çili geldi.
Ha süper. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bence bunu ortadan ikiye keselim. Yarısı sana yarısı bana falan filan diye bir şeyler yapacağız.
Tam da onu yapacağız. Aynen öyle yapacağız. Tamam, ben de bunu alıyorum o zaman.
Öyle yapalım. Ben de şunu çekeyim.
Al bir tane.
Çok güzel gözüküyor. Çok açım.
Meksika seviyorsunuz öyle. Öyle bir bilgi geldi bana.
Çok özür dilerim herkesten. <laughs> Evet, Meksika çok seviyoruz.
Evet.
O yüzden bizi buraya getirdiğinize çok mutlu olduk. Bu bizim ilk Meksikanımız bu
Ya.
Evet.
programda.
Ya tabii daha iyi Meksikanlar vardır eminim Londra'da.
Önemli olan duygusu olarak ne hissettiniz?
Aynen öyle.
Zaten biz burada aslında
Bunu aldım ben senden.
Aziz'cim gel tabağıma.
biz de programa şöyle başladık. Aycan'la böyle aktivite olsun, yeni bir yerlere gidelim, yeni bir yerlerde bir şeyler yiyelim, içelim derken muhabbet de ediyoruz. İşte bazı insanların alışkanlıkları, işte buradaki kültür farklılıkları ile ilgili konuşuyorduk. Ya bunu dedik çekelim o zaman. Yani çok güzel akıyor muhabbet.
Evet.
Bazen de arkadaşlarımızla işte buluşuyoruz, sohbet ediyoruz. Hem buluşmaya bahane olur hem de arkadaşlarımızın hikayesini dinleriz diye biz de bu programa başladık.
Çok çok keyifli bir fikir.
Bir de tüm bunların yanında da şu da beni rahatsız ediyordu. Burçak çok güzel bir içerik üreticisi çünkü kimsede olmayan şeyleri paylaşması zaten onu ön plana çıkarıyor. O yüzden ben de buna dikkat ettiğim için herkesin sürekli aynı yerlere gidip aynı yerleri de yiyip oraları övmesi beni rahatsız etmişti. Bunu da düşünerek dedik ki hadi biz gidelim gerçek bir yorum yapalım her yere.
Evet.
Ben öncelikle beef taco'dan başlıyorum.
Evet.
Herkes yorumlarını söylüyor mu?
Öyle mi?
Beef taco'yu yedim. Çok iyi.
Beğendin mi?
Çok iyi.
Çili de atın bence içine.
Öyle mi?
Ben acıya kahvaltıda başlıyorum. Tabii gün içerisinde beni zorladığı yerler oluyor. <laughs> Ama kahvaltıda pul biberle başlarım.
Anlayabiliyorum.
Peki Aziz, nerelisin sen?
Ben aslında Eskişehirliyim. Acıyla alakam yok ama seviyorum.
Peki Burçak sen nerelisin?
Eskişehir'de doğduğum büyüdüğüm için Eskişehirliyim diyorum ben de.
Siz Eskişehir'de mi tanıştınız?
Üniversiteye kadar ikimiz de Eskişehirliydik. Biz aynı lisedeydik hatta.
Aa.
Aa, bize bunu anlatın.
Ama alakamız yoktu. Birbirimizi tanıyorduk evet. Ama yani biz lise bittikten 10 küsur sene sonra falan bir araya gelmişizdir. Bir arkadaşımızın doğum günü partisinde.
Ufak.
Aa.
Ben bunlara bakmıyorum. Bunlar alt döneminde benim.
Aman bir yaş.
Aziz bak senden nasıl bir vibe alıyorum biliyor musun? Sen sanki gerçekten birazcık Burçak'la böyle ünlenip, tamam mı? Sonra yeni bir Instagram hesabı açıp böyle kendi kendine Burçak'a oh bak seni geçtim falan diyecek adam vibe'ı alıyorum.
Bence hazırlanıyor şu an.
Bütün her şeyi seninle öğrenip.
Bu arada geçtiğim anda onu yaparım. Bunu yapmak da hakkımdır yani.
<laughs>
Ah, görüyor musun?
Aa.
Şöyle yapmam. Aşkım bugün seni geçmişim yapmam yani. Bir parti olur.
Ya benim yani böyle en büyük düşmanım olur.
Bir şampanya patlar.
En büyük rakibim ve düşmanım kendisi olur böyle bir şey yaşarsak.
Çok güzel. Neyse evde olsun, dışarıda olmasın da.
Bu arada arkadaşlar bir teknik arızadan ötürü biz yemeği yedik yani. Ben şunu söyleyecektim ki en son sevgili dostlar. Biliyoruz ki bizler taklit edilen insanlarız. Bu Allah'ın emri, yapılacak bir şey yok. Ama taklit ediyorsanız kredimizi verin, anlıyor musunuz? Kendiniz bulmuş gibi ağzımı bozacağım ama bozmuyorum.
Yo yo.
Evet, yemekler hakkında favorilerinizi alalım.
Evet.
Benim tavuklu quesadilla ve tavuklu taco favorilerim oldu bu yemekte.
Ben de bir şey var, aynı şeyi söyleyemiyorum. <laughs> Ama normal ilk bana sormanız lazımdı. Yani tavuklu quesadilla, pulled beef'li taco.
Arkadaşlar ben Quesadilla'dan başka hiçbir şeyi beğenmedim.
Aa.
Wing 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 wing.
Oo.
Kameralar kapalıyken şunu konuştuk ya. Burası garanti lezzet yani.
Garanti.
Daha önce yediklerimden farklı bir şey değildi. Farklı bir lezzet de değildi. Evet, garanti lezzetti. Böyle.
Peki.
Burrito zaten dolma içi gibiydi. Ya öyle değil miydi? Size de öyle gelmedi mi? Yani o acıyı söylemeseydik burrito pek bir... Üzülmeyin arkadaşlar, bunları siz yapmıyorsunuz.
Ben yemeğin kötü değil, senin Meksika sevmediğini düşünüyorum. Bu yorumum bu şekilde olurdu.
Ay, hiç alakası yok. Thank you.
Yo, bayağı Meksika sever bu arada.
Yemekteyiz'e döndük biz.
Bayağı severim.
Bu arada bence biz burayı şey yapamayız yani burası dünyanın en güzel Meksikası asla değil. Burası bizim Londra'da ilk geldiğimiz restoran olmasıyla ünlü.
Evet. Aynen. Aynen.
Bizim de ara ara gelip yediğimiz.
And one here.
Corners for the lady.
Ben sana Kübra %100 katılıyorum bu arada. Yani ben buraya kimseye aa Wahaca'ya mutlaka gidin dediğim bir yer değil.
Aha. Ben de düşüncemi söyleyeyim.
Bizim.
Tiftikli etli taco benim favorim.
Allah Allah.
Benim de şeyden beklentim yüksekti. Buttermilk chicken'dan. Ama nereden puan kırdım ve benim için bitti o. İçine coriander koymuşlar abi.
Evet.
Kişniş beni mahvetti.
Kişniş beni de.
Ama gerçekten o tiftikten bir daha yerdim, öyle söyleyeyim.
Siz o zaman tahmin ediyorum ki 3 senenin altındadır buradasınız.
Coriander sevmediğimiz için mi?
Hiç alakası yok.
Ben şöyle söyleyeyim. 7 yıl önce geldim ben buraya.
Sonra gittin ama.
Bana ne, sevmeyeceğim.
Ne alakası
Sonra gittin.
<laughs>
var bunun şimdi Aziz'cim, ne demek istiyorsun?
Total 365 çarpı 3 gün burada kaldın mı?
10 yıldır ben buradayım falan.
Hayır. 3 yıl kalmadım.
Ya ben de ilk geldiğimde Coriander'dan, kişnişten nefret
Okey. Hiç şaşmaz.
Öyle mi diyorsun?
ediyordum. Nefret.
Evet. Ben de nefretim işte.
Zamanla alıştım. Şimdi de yani olmasa çok daha iyi olur ama olunca da yiyorum şeklinde bir sevme.
Beni ne yapıyor biliyor musun? Alıyor götürüyor bir yere. Orada bırakıyor.
Anlat.
Benim yemeğim geride kaldı. <laughs> Anladın mı?
Öyle evet değil mi? O damaktaki lezzet götürdü seni.
Evet.
Bir portal açıldı.
Aynen.
Kişniş portal.
Aynen öyle.
Kişniş portu.
Ya bizim de mesela annem çok seviyor kişnişi. Ama ben gittiğim zamanlar kişniş salataya konmaz. Ben de alışamadım. Yani burayla ilgili değil. Zaten Türkiye'de de var kişniş yani insanlar seviyor.
Tamam, bir şey söylemek istiyorum.
Evet, buyurun.
Buyurun. Evet anlat.
Burada kalma planınız devam ediyor değil mi?
Evet, elbet.
3 365 gitmeniz gelmeniz önemli değil. Ondan sonra tekrar konuşalım.
Ya bak bu
Doktor mu ya bu arkadaş?
nedir böyle bu ısrar?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika ben söyleyeceğim, dur.
Aziz'in ısrarı.
Güzelim, şunu diyebilirsin. Bak ben eskiden mesela pırasa hastasıydım. Şimdi yiyemiyorum. İnsanın metabolizması, bedeni zaten değişiyor. Ben 5 yıl sonra sevmediğim bir şeyi sevebilirim. Sevdiğim bir şeyi sevmeyebilirim. Kişi çok ağır bir lezzet.
Ama onun iddiası var.
Göreceğiz. Ben iddia ediyorum bunu.
İddiası var.
Ya bak ben bunu döverim.
Kişniş sevmeyen kalmayacak kardeşim. <laughs> Dönünü kesiyorlar.
Seni döverim.
3 yılımızı tamamlayalım. Tekrar buraya date veriyor muyuz hep birlikte?
Daha kişnişli bir yere verelim.
Daha kişnişli.
Evet. Daha işte
Ay
Tamam.
3 ile 4 arası olsun.
fenalaşacağım.
Tamam.
Tamam mı? Bir şey bant olsun yani.
Söz mü? Saatleri ayarlama enstitüsü arkadaşlar.
Bu ne kız, pirinç mi?
Bu arada tortilla chipsini sevdim ben buranın. O beni gerçekten şey yaptı.
Evet ben de sevdim.
Guacamole'si de güzel, değil mi?
Evet, o da güzel. Aziz, şimdi biz Burçak'ı tanıyoruz, seviyoruz, içeriklerini izliyoruz. Sen de zorla tutulmuş gibi oyunlar oynuyorsun ama <laughs> senin de bir tiyatro bir şeyini duyduk ha. Sen tiyatroda mı oynuyorsun?
Evet, tiyatroya başladım 3 sene önce Burçak sayesinde. Çok oynuyorsun dedi.
Üfürüyorsun, atıyorsun. Bari git oyuncu ol diye beni bir workshop'a yazdırdı. 3 senedir devam ediyorum. Güzel bir şey çıktı. 2 kere oynadık. Şeytan Tüyü diye bir oyun. Komedi, ilişkiler üstünde.
İngilizce oynuyorsunuz değil mi?
İngilizce değil, Türkçe. Ben önce bir Türkçesini öğreneyim, sonra İngilizcesini yaparım diye düşündüm oyunculuğu.
Hocasını tanırsınız belki, Ayça Abana ve oyuncuları kadrosunda.
Ayça Abana da oynuyor oyunda.
O da oynuyor.
Sevdin mi bu oyunculuk işini? Peki sen neydin de şu an oyunculuk yapıyorsun ya da yanında mı yapıyorsun?
Acayip.
Ben ne iş yaptığını bilmiyorum.
Halı kilim carpet gibi bir şey gerçekten. Sürekli bir işle uğraştığı için kendisi
Evet.
Son major'ın neydi yani son?
temelde işini söylüyor.
Şu an son olarak app yapıyorum bir tane. Startup kurmaya çalışıyorum. Bir boşluk gördük gibi. Ona uğraşıyoruz şimdi. Ama onun dışında şu an hayatımda en sevdiğim şey o tiyatro sahnesine çıktıktan sonra alkışlanmak.
Aa!
Alkışlanmak istiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben yıllar boyu kamera karşısına geçmek konusunda hep böyle çekindim. Böyle biraz utangaç da bir yapım vardır aslında. Onları aştım diye düşünüyorum artık belli bir yaştan sonra falan. Ben de bu aralar o dünyada bir bulunmak istiyorum gibi. Bilmiyorum nasıl bir duygu bu. Belki sana da öyle bir şey uyandırmıştır. Tiyatro fikri.
Uyandırdı. Yani dediğin şeyin çok daha fazlası, çok daha abartısını yaşadım ben his olarak. Böyle Burçak'a diyordum. Sanki Fruko gazozum. Alttan böyle köpürcükler çıkıyor böyle yukarı doğru yukarı doğru.
Oynadıktan sonra tabii.
Öyle bir heyecanlandım. Böyle çok güzel oldu. Öyle olunca şöyle bir özgüven geldi. Ben bu hayatta her şeyi yaparım. Her şeyi yaparım falan gibi böyle bir saçma özgüven geldi ama çıkmak istiyorum derhal yani. Yani yarın olsa yarın oynamak istiyorum. Öyle söyleyeyim.
Hatta öyle bir his anlattı ki bana, ben dedim ki ben niye bundan mahrum kalıyorum ya?
Vay be.
Ben de bu işe bir bakayım ne yapıyorlar bunlar falan. Ben de hatta başladım onların ekibinde.
Kursuna.
Öyle. Aynen.
Karı koca workshop'a gidiyoruz.
Gerçekten Aziz'in bu yaşadığı duygu, gerçi o her şeyi biraz <laughs> uçlarda yaşar da merak ettirdi bana ya ne hissediyorsunuz yani bu kadar, ne oldu yani orada falan diye.
Diyoruz. Uçlarda mı yaşamış?
Yani ben senden bunları duyduğum için çok mutlu oldum ve aynı zamanda seni izleyen belki insanlar için ilham kaynağı olur. Teşekkürler.
Ya gerçekten öyle bu arada. Ben de bu konudaki fikrimi söylemem gerekirse eğer. Bana çok ilham oluyor mesela. Şöyle bir insan bir sabah kalkıp böyle işte ben oyuncu olmaya karar verdim falan deyip ama hemen onunla ilgili bir aksiyon almak mesela. Ben öyle biri değilim. Benim yıllarımı alır bir şeye karar verip onu yapmak. Ve şey güzel, kaç yaşında olursak olalım insan isterse bir şey yapabilir hissiyatını almak böyle etrafında olan olaylardan bayağı ilham verici.
Evet. Çok güzel. Çok güzel. Peki sen bunu hobi olarak yapıyorsun. Bir gelir durumu var mı peki oynadığınız oyunlardan falan?
Gelirimiz oldu. Para da kazandık.
Güzel.
O da iyi geldi.
Tatlı. Ben sadece merakımdan sordum.
Şöyle bir isteğim var ya, Türkiye'ye gideyim de bir dizide oynayayım falan gibi bir şey var mı?
Oynarım.
Aa, duyuyor musun?
Oynarım.
Yapımcılar size sahip sesleniyoruz.
Şu güzelliği.
Sahip çıkalım dedi.
Gözümüzün önünden bir yıldız geçiyor.
Yaz dizilerindeki kısa paçalı.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Metin Akpınar'ın hayatına oynarsın sen. Gerçekten o kadar benziyor ki.
Aman.
Deve kuşu kabare, Metin Akpınar direkt.
Bilemedim.
Sen onun çocuğu değilsin değil mi? Ha.
Peki var mı böyle enteresan, yani şunu da merak ettim ve girdim böyle.
İş mi?
Yani işte tiyatro gibi.
Anlatayım. Üniversitede aliabigönderdim.com diye web sitesi kurduk. Ondan sonra baca temizleme şirketi kurdum. 8 katlı bacalara böyle girdik çıktık spiraller şeylerle falan.
Şekerim şunu sormaya çalıştım. Yani seni bu kadar heyecanlandıran, geçmişte yaptığın, normal hayatından farklı bir iş var mıydı diye sormuşum.
Genel olarak heyecanlı bir insanım.
Yok. Ha, peki.
Ha, öyle baca temizliğinde de heyecanlandım.
Yani full heyecanlıyım ya. Her şeye bir coşkuyla yaklaşıyorum.
Güzel.
Aynen.
Senin için bu mimarlıktı anladığım kadarıyla ve sen oradaydın zaten.
Ya benim birazcık çok heyecanlandığım bir iş gibi olmadı maalesef. Aslında çok isteyerek mimarlık okudum, illaki mimarlık okuyacağım diyerek falan ama sonra mimarlık yaparkenki çalışma şartları insanı böyle bir üzer bezdirir. Yıldız Teknik'ten mezun oldum. Öyle olunca iyi bir ofiste çalıştım. İyi bir ofiste çalışmak demek Türkiye'de yoğun çalışmak demek ve çok ince eleyip sık dokumak, bütün detaylara çok kafa yormak demek falan. 10 yıllık çalışma ama yani sanki 20 yıllık çalışma gibi. O yüzden benim için bu 35'ten sonra başlayan artık ben bu hayatta başka ne yapabilirim? Mimarlık dışında şeyi yani yeni geldi. Ondan önce benim hiç böyle heyecanlanmaya falan vaktim yoktu açıkçası çalışmaktan. Çok çalıştım.
Peki şu an nasıl bir his veriyor sana içerik üretmek?
Aslında ben bir videoyu editlemekten bile keyif alıyorum mesela böyle. Bu hikayeyi nasıl anlatayım? Bunu nasıl kurgulayayım? Bunun üstüne nasıl bir hikaye yazayım? Böyle bir taraftan heyecanlı yani. Başlangıçta biraz daha jenerik bir hesaptı. Listeler falanlar filanlar ama benim aslında sevdiğim tarafı bu işin prodüksiyonu. O yüzden biraz ona doğru kaydırmaya çalışıyorum hesabı. Bu daha çok hoşuma gitti.
Bu arada ben izledim yani çok güzel bence kurguların. Ve ben de mesela kurguyu kimseye vermiyorum. Şimdi mesela vaktim yok aslında bu programın kurgusunu yapmaya. Ama diyorum ki hayır yani benim gibi yapamazlar çünkü. Yani çok enteresan.
Bak aynen Aziz beni anlamıyor. Aziz sürekli bizim kurguyu başka birilerine böyle verelim istiyor ama ben diyorum ki benim yapmam lazım.
Yok aynen olmaz yani. O dili öğretemem.
Öğretemem ve anlatamam ben onu.
Evet.
Çünkü ben mesela bir videoyu 5 tane kopyalayıp değişik versiyonlarını yapıp aralarına manyak manyak uğraşıyorum yani. Bunu ben yolda keşfediyorum ne yapmak istediğimi çoğu zaman. Birine anlatıp ben işte Aziz al bakalım bu videoları şunu yap bana diyecek gibi zaten öyle bir deneyimde değilim birincisi. İkincisi de bunun böyle duygusu var dediğin gibi yani o an anlıyorsun.
Evet.
Öyle geliyor hikayenin heyecanı falan gibi. Yine bir sabah kalkıp Aziz arkadaşımız dedi ki ben gitar çalacağım. Şimdi gitar çalmaya başladı.
Hadi bakalım.
Şarkı sözü yazıyor.
Ben galiba 14 yaşında falanım ya. <laughs> Öyle hareketlerde bulunuyorum. Yani kararlarım öyle.
Evet.
14 yaşında gibi.
Ama hepsinin ucunda bir ön planda olma isteği var gibi duruyor.
Star.
Terapiye gidiyor musun?
<laughs>
Gidiyorum. Terapi almaya başladım. Bir de ilaç kullanmaya başladım. Bir tane anxiety için. Daha çok star olasım geldi. Yani <laughs> indirmedi yani.
Kafası rahat.
Kafam şu an acayip rahatladı. Ama bu istekte kalacağını tahmin ediyorum ama bununla
Peki acaba bu sende hep var mıydı çocukken de bu anxiety'lerden, ileride ne olacağız, nasıl geçim sağlayacağız vesaireden mi acaba sen bugüne kadar biriktirdin onları?
ben küçükken en büyük hayalim neydi biliyor musun ne olmakta? Otel animatörü.
Ben de çok isterdim.
<laughs> Otel animatörü olmak isterdim.
Evet. Ben de çok isterdim.
Essen neun neun neun, Essen neun neun neun, Essen neun.
Aa, bakar mısın?
Ha, öyle şeyler vardı böyle çuf çuf.
<laughs> Mini disco.
Aynen. Aynen ben de öyleydim.
<laughs> Mini.
Biz seninle gidip bir otelde animatör oluruz biliyor musun?
Bu yaz animatörlük mü diyoruz peki?
Yemin ederim. Kesinlikle.
Evet.
Ama siz mini kulübe gelen çocukların suratını boyamaz mısınız?
Aa, bana öğretirsen ben senin yanında
Aa.
Aa,
çırağın olurum.
Çok basit ya ben yaparız. Tamam evet bir gelir.
tamam. Biz de dans eden tayfa.
Bize yazar mısınız animatör Oteller bize ulaşsın lütfen.
Evet, biz bu ekip hazırız.
Bu ekip hazırız, evet.
Bu ekip Akyaka falan. <laughs>
Ama yapımcılar da yazabilir.
Ha, hala.
Hala.
Ha.
O da olur yani.
Tabii canım, biri kışlık, biri yazlık iş.
Aynen.
Kışın şey.
Ucuza çalışırım.
<laughs> Eyvah, piyasayı da düşüren biri. İnanılmaz.
Yemek yol.
Bak star olmak istiyorsan isteklerin de ona göre büyük büyük.
Deme deme. Tabii.
Artı artı 5 milyon dolar.
Mesela.
Biz yeni bir manifest bulduk bu arada. Buradan da herkese anlatayım.
Kendi manifestimiz bu.
En azından bunu kopyalayın. <laughs> Şöyle hani çok iyi bir şey diyoruz ki ona da razıyım. Yani mesela atıyorum Ferrari görüyorsun, diyorsun ki tamam Ferrari'ye de razıyım.
Ha.
Çok iyi değil mi?
Okey.
Güzel. Anladın mı?
Tamam, özel uçakla aldır beni.
Alt limit koyma şekli.
Ona razıyım.
Ha aynen ya tam ona da razıyım.
Aldım.
Ona razı mıyız bu arada arkadaşlar?
Çok çok iyi.
Razıyız.
Razıyız.
Sevgili dostlarım, çok teşekkür ederiz bizi buraya kadar
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
getirdiniz vallahi. Ben çok keyif aldım.
Valla ben zaten Burçaklarla her zaman sohbet etmeye bayılıyorum. Onların enerjisine, onların samimiyetine ve birlikte böyle kahkahalarımıza bayılıyorum.
Sana gerçekten oyunculuğu böyle hücrelerinde hissettiğini, o alkışları böyle böyle büyük büyük aldığın bir şey diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Sana da bu içeriklerin daha da üremeye devam etsin. Sen de inşallah gerçekten Londra mı Burçak'tır abi diye direkt böyle parmakla gösterilen o kız ol istiyoruz.
Londra'yı da aşalım. Londra
Tabii,
Ah tabii ki,
ile de sınırlı
tabii, tabii ki.
tabii ki.
kalmayalım.
Tabii ki.
Hani en azından Londra'da tam onu söylemeye çalıştım.
Hani Londra'ya da razı olalım. <laughs>
Aynen.
Londra'ya da razıyız.
Müthişti.
Burçak ama sana böyle bir reklam filmi gelir gibi biliyor musun ya?
Öyle mi diyorsun?
Senin öyle bir, değil mi?
Var bir vibe'ın.
Öyle bir havan var. Yani o kadar pozitif bir enerjin var.
Olur.
Ona razıyız.
<laughs> Olur.
Hemen o yapımcıları var.
Eğer sen tabii yapımcıyı kandırıp kendini oynamazsan. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün bir değil iki tane misafirimiz vardı. Ne yapıyoruz burada arkadaşlar?
Artık kapatıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Aziz ve Burçak'ı takip etmeye devam edin. Çok güzel şeyler olacak. Bakalım Aziz Burçak'a geçecek mi? Bu inanılmaz hikayeleri oradan <laughs> takip edebilirsiniz. Ama arkadaşlar bizi de takip edin. Lütfen abone olmayı
Bildirimi açmayı.
Yorum yapmayı.
Nerelere gitsinler önerilerde bulunmayı.
unutmuyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.